Merhaba, ben Serra Sağra. Yoga ile Hayatı Tanı programının 11. dersine ulaştık. 11. derse hoş geldin. Bu dersimizin konusu ve bu haftanın konusu hayata güven. İnsan hayatta hep güvenilecek bir alan yaratmaya çalışıyor. Halbuki hayatın kendisi zaten insanın güven duyacağı bir yer. Çünkü ne diyoruz? Burası senin evin, burası senin okulun, burası ayrı bir yer değil. İnsanın hayatta başına gelen her şey onun tekamül yolculuğunda büyümesi ve kendini görebilmesi için. Hayatta kendine ait ayrı bir alan yaratıyorsun, güven duyduğun bir alan yaratıyorsun ama her şeyin değiştiği bu hayatta o yarattığın alanın da aynı kalma ihtimali yok. Ya da tut ki olan aynı kalıyor fakat hayat akıp gidiyor. Sen kendine yarattığın o küçük alanda kalırken bir bakmışsın hayat bambaşka bir hal almış ve sen o hayatın geldiği hallerden hiçbir şey öğrenmeden kendi yarattığın suni yerde kalmışsın. O yüzden insanın cesaretli olması hiçbir zaman korkmaması demek değil. Hiçbir zaman endişeli olmaması demek değil. Ama cesaret dediğimiz şey o korkuya, endişeye rağmen o adımı atabilmek. Biz de bu derste korksak da endişe etsek de o adımı atacağız ve bir bakacağız ki hayat zaten her zaman elimizden tutuyor. Hayat zaten her zaman bizi sarıp sarmalıyor. Hazırsan aşağı bakan köpekle matımızın önüne dönerek başlayalım. Aşağı bakan köpeğe geldim. Sol adımımı öne attım. Piramit duruşundayım. İki dizim de gergin. Öne doğru uzuyorum. Nefesim uzun, sakin, burnumdan nefes alıp veriyorum. Ve arkadaki bacağımı öne getirdim. Sol ayağımı geriye götürdüm. Tekrar piramitteyim, yön değiştirdim. Şimdi bunu nefesle birlikte yapacağız. Nefesimi aldım, sol adım öne geldi. Nefesimi verdim, piramitteyim. Uzun nefesler. Aldım nefes, sağ öne geldi. Verdim nefes, sol geriye gitti. Aldım, sol öne geldi. Verdim, sağ geriye gitti. Aldım, sağ öne geldi. Verdim, sol geriye gitti. Aldım, sol öne gitti. Verdim, sağ geriye gitti.
Ve tekrar aşağı bakan köpeğe geçtim. Dizlerimi hafifçe büktüm, omuzlarımı yere yaklaştırdım, omuzlarımı esnettim. Kalçayı yukarıya doğru göndermeye devam ediyorum. Nefes alıp vermeye devam ediyorum. Ve dizleri gerdirdim. Sol adımımı öne attım. Ellerim yerde. Sol bacağımı yukarıya, sağ bacağımı yukarıya kaldırdım. Ve sağ bacağımı solun yanına Uttanasana'ya indirdim. Şimdi bunu da nefesle yapacağım. Nefesimi aldım. Sol bacak yukarıya kalktı. Verdim. İndi. Al sağ. Ver. Al sol. Ver. Al sağ. Ver. Al sol. Ve verdim. Tekrar ellerimi yere bastım. Bir kere daha aşağı bakan köpeğe gittim. Dizlerimin üzerine geldim. Topuklarımın üzerine oturdum. Gözlerimi kapattım. Ve hayatta beni güvensiz hissettiren konuları düşünmeye başladım. Endişelendiren, korkutan, zamanında korkutmuş olan geçmişte düşünebilirim. Yine cesaretle gözlerimi kaçırmadan gelen cevaplara baktım. Yalnız kalmak, parasız kalmak, evsiz kalmak, yurtsuz kalmak. Neyse bunlar. Bir şeyleri denemek, yeni bir şeylere başlamak, herhangi bir cevap. Beni ne güvensiz hissettiriyor? Hayatta kendimi hangi alanlarda güvensiz hissediyorum? Hangi konularda? Cesaretle dediğim gibi bunlara bakıyorum. Uzun bir nefes aldım burnumdan. Nefesimi verirken gözlerimi açtım. Kakasana'ya, karga duruşuna geçeceğim. Duruşa geçemiyorsan da önemi yok. Dizlerimi arka koluma yerleştireceğim. Omuzlarımı biraz öne götüreceğim. Yapacağım şey bu eğer geçemiyorsam. Geçebilenler, kalkabilenler kargaya, kargaya kalksınlar. Ellerimi yere koydum. Kalçam yukarıda. Dizlerimi arka kollarıma yerleştirdim. Omuzlarımı öne taşıdım. Rahatsam bir ayağımı kaldırdım. Baktım zaman içinde bütün bu pratikler içinde daha da rahatladım. Diğer ayağımı da kaldıracağım. Ama şu an için ben sağ ayağımı kaldırdım. Beklemeye devam ediyorum. Sırtım kuvvetli, karnım kuvvetli. Sağa indirdim. Solu kaldırdım. Tam kalkanlar pozda kalmaya devam etsinler.
Solu da indirdim. Topuklarımın üzerine Namaskarasana gibi ama dizlerimin arasına kendimi bıraktım. Sanki böyle bir sığınağın içinde, kendi yarattığım bir sığınağın içinde kaldım. Kendimi rahat hissettiğim, güvende hissettiğim ama bir yandan da sıkışık hissettiğim bir yerdeyim. Büyümek istesem belli bir yere kadar büyüyebiliyorum. Kollarımı açmak istesem belli bir yere kadar kollarımı açabiliyorum. Kendi güvenli alanımdayım. Ama geçen haftalarda çalıştığımız büyüklüğünü düşün. Öyle bir varlıksın ki senin buraya sığman söz konusu bile değil. Tekrar ellerimi koydum. Bir kere daha kakasana kargaya geçtim. Yine rahatından sağa kaldırdım. Bekliyorsun. Eğer diğer ayağını da kaldırmak istersen sıçrama, onun yerine omuzlarını öne getir. Bırak bir yerde sol ayağını da yerden kalksın. Sağa indirdim, solu kaldırdım. Ve tekrar geriye doğru gittim. Kendi yarattığım bu alana, bu güvenli zannettiğim alana kendimi kapattım. Ellerimle dirseklerimden tuttum. Çenem göğüs kafesinde. Şu an içinde olduğum durumu fark ettim. Evet, belki iyi hissediyorum. Belki hiçbir şey yapmama gerek yok, yeni bir şeye başlamama gerek yok. Herhangi bir şeyle yüzleşmeme gerek yok. Ama bu kadarcık bir alanda yaşıyorum. Ve hafifçe gözlerimi kaldırdım. Etrafıma baktım. Kocaman bir dünya var etrafta. Hayat devam ediyor. Kuşlar uçuyor, bulutları görüyorum, insanlar yürüyor. Bense buradayım. Hayatı bu alanda yaşıyorum. Korkularım, endişelerim neticesinde kendimi aslında güvenli zannettiğim küçük bir alan kurmuşum. Burada kalmaya devam ediyorsun ve bir yandan da düşünüyorsun. Endişe ettin, kendine güvenli bir alan yarattın. Peki hayatın getirdiklerinden kaçabildin mi? Hayat ne getiriyorsa, hayat bizim çok ötemizde bir hikaye, bizden çok büyük bir hikaye. Olması gereken her şey oluyor. Hayat bir şey getirecekse ne kadar korksak da, endişelensek de yine içinde buluyoruz kendimizi. Yani kendimize güvenli bir alan yaratmak bizi aslında hayata karşı korumuyor. Sadece hayatın içinde küçücük bir yere sıkıştırıyor. Şimdi bu sıkıştığımız alanı açacağız. Sol elimi yere koydum. Sağ elimi yumruk yaptım. Uzun bir nefes aldım burnumdan. Nefesimi uzunca ağzımdan verirken sağ dirseğimle sağ dizimi geriye doğru itmeye başladım. Ve açtım kolumu. Yani itiyorum nasıl itebiliyorsam. Aldım, ileriye uzandım. Verdim, ağızdan boşalttım.
Aldım, ileriye uzandım. Verdim. Şimdi solla ileriye uzandım. Verdim. İleri. Verdim. İleri. Verdim nefesimi. Ve burada ikisiyle birlikte ittim, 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 ittim kendimi. Ta ki belki düşüp, belki pozun içinden fırlayıp kendimi kocaman bir alanda bulana kadar. Deminki kendi yarattığım güven hissine dikkatimi verdim. O sıkışıklığı hatırladım. Şu an belki açıktayım ama içinde olduğum ferahlığın farkına vardım. Hayatın merkezinde, ortasında, açıkta olmak sende ne hissettiriyor bir ona baktım. Korkuyor musun yine, endişeleniyor musun? Geçen haftaki dersi hatırladın. Hayat bana bir öğretmen. İnsan öğretmeninden, sadece bütün varlığı ona öğretmek üzerine kurulu bir şeyden neden korksun ki? Uzun bir nefes aldın. Burnundan uzunca nefesini verdin. Dizlerimin üzerine geldim. Ellerimi dirseklerimden tuttum. Üçgen şirşasana'ya gideceğim. Baş omuzuna. Kalkabiliyorsanız kalkabilirsiniz. Hiçbir mahsur yok. Daha önce denemediysen ve kalkamıyorsan ellerini dirseklerinden tuttun. Bu senin mesafen. Kenetledin. Başının tam tepesini yere koydun. Dizlerini yerden kaldırdın ve burada kalıyorsun. Burada önemli olan şey ellerimle, dirseklerimle, omuzlarımla kendimi yukarı itiyorum ki bütün ağırlık başıma gelmiyor. Bu çok önemli. Baktın rahatsın, bir dizi karnına çektin. Dizi karnına çektiysen indirdin, sol dizi karnına çektin. İndirdin ve tekrar topukların üzerine geldin. Şimdi bunu biraz seri yapacağız ama seri yapmamız demek paldır küldür ve dikkatsiz yapmamız demek değil. Benim hızım senden biraz fazla olursa ve daha önce hiç yapmadıysan yavaş yap. Ben 3 yapıyorsam sen bir tane yap, hiç önemi yok. Yeter ki doğru olanı yapalım. Ellerimle yine dirseklerimden tuttum. Açtım, kenetledim. Başımın tam tepesini koydum. Dirseklerimle, omuzlarımla kendimi ittim. Boynuma bütün yükün gelmediğinden emin oldum. Rahatsam dizi karnıma çektim. Bacağı yukarıya da uzatabilirim. Kalkabilenler kalktılar. Sağa indirdim, solu çektim.
Ve tekrar indirdim, dizleri yere koydum. Oturdum. Boynumu bir çevirdim. Yarım daireler yaptım. Gözlerimi kapattım. Korktuğum, endişelendiğim bir şey varsa aslında orada öğreneceğim şeyler de var. O yüzden ne yapmaya çalışıyoruz? Güvenli bir alan yaratıp biraz da o derslerden kaçmaya çalışıyoruz. Dediğim gibi cesaret korkmamak değil. Yeni bir şeyleri denemek her zaman insanda endişe yaratabilir. Ama o adımı atmak. Tekrar atacağız o adımı. Bir kere daha dirseklerden tuttuk. Kenetledik, başımın tepesini koyduk, dizler yukarıya kalktı. Sağ dizi kendime çektim. Rahat değilsen dizi kendine de çekme. Ayakların yerde kalsın. İndirdim. Sol dizi kendime çektim. İndirdim. Dizlerimin üzerine geldim. Hiç beklemedim. Ellerimi yere koydum. Bir kere daha Kakasana'ya gittim. Sağ ayak kalktı. İndi. Sol ayak kalktı. İndi ve yavaşça yine o yarattığım yuvaya geri döndüm. Hayatta insanın öyle anları oluyor ki korktuğu her şey başına geliyor. Ve diyorsun ki oh be çok şükür. Korktuğum her şey başıma geldi. Artık korkacak hiçbir şeyim kalmadı. Düşün, korktuğun şeyin başına gelmesi aslında ne kadar özgürleştirici bir şey. O korku, o endişe, o güvensizlik seni hep buranın içinde tutuyor. Bir kere daha nefesimi aldım. Bu sefer ellerimle yumruklarımı birbirine ittim, ittim, ittim. Sonra nefesimi alırken arkaya ittim, ittim, ittim. Ve nefesimi verirken çıktım o alandan, yarattığım o suni alandan hayatın ortasına oturdum. Ve belki oh be dünya varmış dedim. Çünkü dünya var. Ama o yarattığımız küçük yerde dünyanın tamamı yok. Bir kere daha geldim, sıkıştırdım kendimi. Yumruklarımla ittim, ittim. Nefesimi aldım, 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 aldım. İttim, açtım kollarımı. İttim, ittim, ittim. Ve çıktım.
Ve dedim ki, meğer hayat boşuna bunları başıma getirmiyormuş. Hayat ben özgür olayım, en büyük potansiyelime ulaşayım diye benim başıma bunları vermiş. Bazıları gerçekten zordu. O kadar zordu ki çok korktum, çok endişelendim ve çok zorluk çektim. Ama şu an bugün bu mattaysam onlar sayesinde. Hayat gerçekten şahane bir öğretmenmiş. Bu kadar şahane bir öğretmene güvenmek dışında yapılacak hiçbir şey yok. Uzun bir nefes aldım burnundan. Uzunca nefesini verirken gözlerin kapalıysa açtın. Tekrar ayak tabanlarımı yere bastım. Sumo'ya gideceğim. Sumo'da dizlerim iki yana bakacak. İçeriye kapanmayacak. İç bacaklarım aktif. Ayaklarımı yana doğru açtım. Ellerimi yumruk yaptım. Kendi içinde yarattığım o dünyayı düşündüm. Hatta o dünyaya geri gidelim bir. O dünyaya geri gittik. O dünyadaki o sıkışıklığı hatırladık. Ellerimizi yere koyduk. Sumo ile o dünyadan kurtulduk. Burnumdan nefesimi aldım. Nefesi ağızdan boşaltırken <sighs> yarattığım bütün o duvarları yıktım gitti. Tekrar oraya sıkıştırdım kendimi. Ellerimi yumruk yaptım. Aldım nefes. Sumo'ya geçtim ve nefesi ağızdan boşalttım. <sighs> Ve yıktım gitti. Son bir tane. İndim, sıkıştırdım kendimi oraya. Yumruklarımı koydum, kararlıyım. Çünkü burada yaşamaktansa her şeyle yüzleşmeye hazırım. Aldım nefes, kaldırdım ve verdim. <sighs> Ve yavaşça dizlerimin ve ellerimin üzerine geldim. Uzun bir nefes aldım burnumdan ve uzunca nefesimi verdim. Tekrar nefes aldığımda sağ kolumu yukarıya doğru kaldırdım. Hayatın o kocamanlığına baktım. Ve nefesimi verirken sağ elimi içeriden geçirdim. Omuzumu yere koydum. Başımı, omuzumu ve tekrar aldım. Açıldım. Hayat gerektirdiği zaman kocaman oldum, verdim. Hayat gerektirdiği zaman küçüldüm. Ama şu an artık hayattan saklanmıyorum. Aldım. Verdim. Aksine hayatın tam ortasında ne gerekiyorsa, ne yapmam gerekiyorsa aldım. Onu yaparak var oluyorum. Ve verdim. Küçüldüğümde de kocaman hissediyorum. Büyüdüğümde de her yere ulaşıyormuş gibi hissediyorum. Çünkü evimdeyim, hayattayım, verdim.
Güveni aramam değil, zaten güvende olduğum yerdeyim. Ve son kez verdim. Ve ellerimin üzerine geldim. Diğer tarafı yapacağım. Aldım, solu kaldırdım ve verdim. Aldım ve verdim. Aldım, verdim. Aldım, verdim. Aldım, verdim. Aldım, verdim. Yine ellerimin üzerine geldim. Oturdum. Bacaklarımı uzattım. Sağ ayağımı içeriye aldım. Sol bacağım uzunca ileride. Şimdi Janu Shirshasana'dayım. Nefesle birlikte hareket edeceğim. Kendimi hayatın içine bırakacağım her nefeste. Nefesimi aldım. Kollarım yukarıya doğru gitti. Nefesimi verirken hayatın kendisine doğru uzandım. Bacağımdan tutmayacağım. Ellerimle ileriye doğru ittim, ittim, ittim gidebildiğim yere kadar. Aldım nefes. Aldım nefesi kökten karnıma yukarıya doğru bedenime yakın çıkarttım. Açtım kollarımı var olan her şeye ve verdim nefes. Aldım nefes. Verdim nefes. Aldım. Verdim. Yavaşça yükseldim. Bacak değiştirdim. Tekrar aldım nefesle yükseldim. Verdim. İleriye doğru bıraktım kendimi. Hayata güvenle. Aldım. Verdim. Aldım. Verdim. Aldım. Verdim. Ve yavaşça merkeze geldim. Sırt üstü bıraktım kendimi.
Kollarım iki yanımda, bacaklarım rahat. Üzerinde yattığım toprağı hissettim, dünyayı hissettim. Her nefesimde onun içine karıştım. Hayat dediğimiz şeyin de bu dünyada yaşadığım bir hikaye olduğunu fark ettim. Ve kendimi güven içinde hayatın ve dünyanın kollarına bıraktım. Her nefeste daha da bütün oldum onlarla. Her nefeste bana verilen her hikayeyi kabul ettim. Yavaş yavaş nefesim derinleşti. Bedenimi fark ettim nefesim derinleştikçe. Ellerimi ayaklarımı hareket ettirdim minik minik. Ve sağ tarafıma doğru döndüm. Oturur vaziyete geldim. Ellerim göğüs kafesimde. Bana verdiği her şey için hayata şükrettim. Evimde olduğumu fark ettim. Pratiğimi tamamlamadan önce bir kere daha hayatın benim güveni yaratacağım değil, zaten güvende olduğum bir yer olduğunu kabul ettim. Derin bir nefes al burnundan. Uzunca nefesini verirken gözlerini açtın, pratiğini tamamladın. Namaste. Bu hafta hayata güvenmeyi pratik ediyor olacağız. Şahane bir hafta olsun. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Güzel pratikler.